Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? Hayırlı Ramazanlar. Allah oruçlarınızı kabul etsin, dualarınızı kabul etsin İnşallah kurban olduğum Allah.
Amin.
Tutabildiğimiz kadar arkadaşlar biz de tutuyoruz Allah'ın izniyle. Hayırlısı olsun bakalım. Arkadaşlar ben bugün çiçeklere aspirin vereceğim. Herkes veriyor aspirini, bir de ben vereyim bakalım nasıl olacakmış, coşacak mı? Yoksa duracak mı, ben onu da <laughs> çözmüş değilim. Ama deneyeceğim gerçekten. Arkadaşlar şöyle aspirin aldım gittim.
Aspirin ile çiçek bakımı yapacağız.
Aynen. Gittim aspirini aldım. Bakayım.
Senin suyun fazla olduğu için bir kova kullanacak.
Tabii ben bir çiçeğim fazla olduğu için bir kova su koydum. Şöyle bir tanesini de tüm eriteceğim. Menekşelere falan koyacağım arkadaşlar. Bir deneme amaçlı yapayım bakalım. Eğer vallahi coşturuverirse tamam ha. Hepinize var ya nasıl böyle şey yapacağım.
Hadi sen ez, devam edelim.
Biraz. Evet arkadaşlar. Bir paket aspirini bir kova suya ezdim. Şöyle. Şöyle de göstereyim. Önce bardakta eriteceğim suyu, aspirini.
Bu yöntem çiçekleri hem coşturuyormuş Emoş'cum.
Evet.
Hem de daha sağlıklı ve canlı görünmesini sağlıyormuş.
Evet işte duydum da.
Ama önemli olan nokta düzenli uygulamak.
İşte duydum da bir yapayım bağlım dedim.
Yani bir defayla kalmasın.
Birkaçı da erimemiş ama.
Erir o suda zaten.
Tam erimiyor işte, onun için ezdim dedim.
Düzenli olarak yapmak gerekiyor.
Mesela anlat bakayım haydi. Sana devrettim ya şeyi.
Ya mesela bugün yapıyorsun ya, 2 hafta sonra bir daha yap en az.
He.
2-3 defa yap ki fayda görsün.
Anladım.
Çiçeklerin daha verimli hale gelmesini sağlayacak.
İşte ben de dibinde kökünde falan bir şeyler varsa çiçek.
Özellikle de mesela kış aylarında bu çok iyiymiş. Soğuk havada hani çiçekler zarar görüyor ya.
Evet. Çiçeklerin başı muşu ağrıdıysa.
Çiçeklerin daha canlı, aynen.
<laughs>
Çiçeklerin daha canlı görünmesini sağlıyormuş.
Evet. Arkadaşlar öncelikle şurada eriteyim dedim. Ondan sonra helkiye dökeceğim dedim. Evet. Çiçeklerimin başı neye ağrıdıysa yani ağrı kesici ağrıyı kessin bari bir. Herkes yapıyormuş, bir de ben yapayım dedim.
Bir de hani
Ama tabii ki herkesinki az oluyor. Benimki de bir çiçeklerim çok olduğu için herkesin.
aynen. Bir de çelikleme yöntemiyle hani çiçekleri dikiyoruz ya, köklendirme yapıyoruz.
Evet.
O işlemde de yine bunu kullanırsan çok fayda sağlıyormuş.
Evet. Anladım.
Yani bitkilerin daha kolay köklenmesini sağlıyormuş.
Anladım canım.
Hadi. Karıştırmam bile 20 dakika sürecek gibi geldi.
Sürer. Sürer, çok özenli yaparım ben. Şöyle döküyorum bak. Gördünüz aspirini.
Ama ne kadar şey bilemedim. Şunun içinde yıkayayım. Aha. Evet.
Evet, şimdi sulama aşamasına geçebiliriz.
Şöyle karıştıralım.
Suyu çok fazla yaptın.
Fazla olduğu için ben bir paketi kullandım ya zaten.
Bir paket aspirin kullandı. Allah'ım şifa versin hastalara. Ambulans sesi.
Şöyle arkadaşlar şuradan başlayacağım. Ama tabii ki yani ho har har dökmeyeceğim. Azıcık azıcık.
Aynen.
Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle biraz biraz şöyle dökeceğim. Ay hemen de aktı su.
Sen çiçek sulamayı var ya Emoş. Azar azar döksene.
Evet azar azar dökülecek canım. Gel.
Bu arada Şule Şule isimli arkadaşın senin menekşelerini görmek istiyordu.
Hı. Ha.
Eminim izleyecektir. Onun için bir de şu menekşelerini gösterebilir miyiz Emoş? Menekşeler canlandı.
Evet. Şöyle de bir şey vereyim. Aspirin de vereyim. İnşallah düzenli olur. Şuradan su alayım.
Bak bugün senin bir arkadaşını izledim.
Hı.
Neydi ya? Kanal ismini hatırlasak güzel olurdu. Menekşeleri yanlış suluyorsun. Bak ben onu da gördüm.
Tamam biliyorum. Ben böyle suluyorum. Ne yapayım?
Hayır ama şuradan dökeceksin.
Tamam illa ha öyle ha öyle ne fark eder?
Zarar veriyormuşsun işte.
Öyle de olsa yok öyle de olsa senelerdir böyle suluyorum. Ne olmuş da? Allah Allah.
Akıl akıldan üstündür Emoş.
Tamam saygı duyuyorum. Allah razı olsun. Onlar öyle yapıyor ama ben böyle yapıyorum. Ne yapayım yani?
Hiç yeni bilgileri açık değilsin.
Yeni boş ver sen. Yeniye baktın mı hapı yuttuk. Vallahi. Sen her şey eskiden geliyor zaten.
Heh, öyle sulayacaksın.
Her şey her yarar eski şeyden geliyor.
Çok dik kafalısın Emoş.
Evet. <laughs>
<gasps>
Şimdi ben el alemi yaptığını bilmiyorum ki. Ben kendi yaptığımdan mesuliyetliyim.
Evet ama yeni bilgiler belki çiçeklerinin daha güzel olmasını sağlar.
Hayatım zaten yeni. Bu da bunlar da yeni bilgiler. Allah Allah.
Şöyle menekşeleri biraz daha göstereyim.
El kayadan kendini atıyor. Ben de mi atayım? <laughs>
Sen bilirsin.
Ya onun için bildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum Allah'ın izniyle. Hayırlısı olsun bakalım. Allah büyük.
Çok güzel çiçek sayfaları var Emoş.
Biliyorum ama öyle çiçek ister bizde de işte.
Sana da yazıyorlar. Bazen sayfalarına bakıyorum.
Bizde de öyle çiçek lazım. Bizde onlar gibi çiçek yok ki.
Allah'ım yarabbim. <laughs>
Aslında bana
Hadi.
neye neye döktük hiç bildiğim yok ha.
Burayı bitirdin artık. Bakalım canlanacak mı? İyi gelecek mi? Aspirinle çiçek bakımı.
Evet, deniyorum bakalım, hayırlısı olsun. Herkes yapmış, ben de yapayım dedim.
Aynen. İstersen sen sulamaya devam edersin. Bir de şu biber fidelerini gösterelim.
Evet, onu da göstereceğiz.
Birçok arkadaşımız bekliyordu. Çok fazla uzatmadan.
Evet.
Aspirinle çiçek bakımı böyle oluyor. Sonucunu da bir gün anlatırız başka bir videomuzda.
Evet, gel bari bunu da su yap bunları da öyle. Azar azar döküyorum arkadaşlar işte.
Biber fidelerimizi göstereceğiz. Kaç zaman oldu Emoş, hatırlıyor musun?
Ayın kaçıydı bilmiyorum.
Gidelim bakalım. Evet.
Kalançolarım güzel açtı maşallah.
Bahçe coştu canım.
Coştu da o da susamış.
İşte.
Evet, gel bakayım. Gel bakayım hayatım. Kalançomun güzelliğine bir bakalım.
Evet, bu çok tatlı.
Hey, böyle açtı arkadaşlar koca koca. Şöyle.
Yaprakları da çok büyükmüş.
Aynen. Bu cinsi ayrı bunun, belki adı da başkaysa gene bilmem. Evet arkadaşlar, geçenlerdeki ektiğim biberlerin üstünü açma zamanı geldi.
2 hafta oldu mu?
Ne oldu? 2 hafta mı?
Hı hı.
Yok canım, 2 hafta olmamıştır. Şuradan şöyle açalım.
Evet. Bu kadar büyüklük yeterli mi diyorsun üzerini açmak için?
Tabii tabii, bu kuş falan yemesin tohumu diye.
He.
Bir de çabuk ektiğimiz çabuk bitsin diye şey yaptım.
Şöyle gösterelim.
Üstünü kapatıyoruz arkadaşlar.
Her şeydeki farklı bir biber tarzı. Yalnız şu olmadı.
Ama şimdi bir sıkıntım var.
Değil mi Emoş?
Evet, şunu ektiğimiz hiç bitmedi. Niye bitmedi onu bilmiyorum.
Aynen.
Ama yeni yeni bitiyor bak.
Bir arkadaşın demiş ki Emoş.
Yeni yeni bitiyor bak, gördün mü ha?
Belki, evet, belki izlerse ona da cevap vermiş olursun.
İşte iyi. İyi.
Abla demiş, aynı tohumdan demiş iki arkadaş ektik demiş.
Hı.
Onunkiler 15 günde oldu. Benimki 2 ay oldu, daha çıkmadı, ne yapmam gerekir demiş.
Yapacak bir şey yok. Tohumunda hiç hayır yok. Ona yazı yazdım zaten. Ben evet biberin üstünü açarken de tarif edeceğim dedim. Güzel kardeşim. Belki senin gerçekten o tohumunda hayır yokmuş, benim şu tohum gibi.
Ama aynı tohumu kullanmışlar.
He?
Değildir, aynı değildir o.
Belki fazla sulamıştır.
Evet. Yok, sulamadan olmaz. Fazla suladığın zaman hemen çıkar zaten bunun gibi. O tohumda bir sorun varmıştır. He. Veya toprağında bir sorun varmıştır.
Evet, toprak da olabilir.
İşte kardeşim iyi. Normal getirdim, ektim. O gün de gördünüz nasıl ektiğimi. El gibi incelemedim de ben öyle serip verdim. Üstüne de azıcık toprak serdim. Bir de su döktüm. Getirdim çuvalı da. Ha, ona dedim naylon sermeyin. Naylon yakar.
He.
Ama bu çuval
Hava alması gerekiyor değil mi? Üzerini kapatacağı bir şeyin.
elbette ki tabii sen havasız olursa olur mu? Şöyle çuvalı kesiverdim arkadaşlar. Hava alsın diye. Naylon kapatıyor musunuz? Naylon yakar.
Naylon kullanmayın diyor Emoş.
Olmaz. Kullanmayın.
Evet, fidelerimiz de böyle.
Evet, iyi de keleş de olmuş maşallah maşallah.
Şöyle daha yakından göstereyim.
Daha bu güzelleşecek. Allah'ın şimdi üstünü açtım ya, daha iş daha gelecek. Allah izin verirse.
Sadece şurası tutmadı. Onlar da yeni çıkıyor bak.
Onlar da yeni çıkıyormuş. Bak yeni çıkıyor.
Aynen bak.
Evet, yeni yeni çıkıyor. He, hayırlısı olsun bakalım inşallah.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Aspirini vereceğim. Daha gene devam edeceğim. Daha ile şeyden, çünkü kovayla hazırladım. Hepsinin dibine azar azar dökeceğim. Sizin de buraya yağmur yağıyor arkadaşlar. Doğru dürüst bir video çekemedik. Bir de şöyle bir konu var. 2 gündür yağmur yağıyor Mersin'e.
Kameramanlık ne zor iş. <laughs> Düşüyordum.
<laughs> Kameraman düşe yazdı. Çocuk hasta, bebek hasta, hala iyileşmedi. Onunla uğraşıyoruz. Ki bana alınmayın, Emine ablamız şeye gelmedi, videolara ne gelmiyor demeyin arkadaşlar. Çok sorunum var. Hepinizi öpüyorum, hepinizi seviyorum. Ayrı ayrı hepinizin videolarına gene geleceğim Allah izin verirse. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.